Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Babu salatil kusufeyn. Yani ay tutulması ve güneş tutulması namazı. Hiye sünnetun. Bu sünnet bir namazdır. Güneş tutulduğu zaman, ay tutulduğu zaman sadece o vakte mahsustur. Onun dışında kılınmaz. Güneş tutulmaya başladığı anda başlanır. Açıldığı zaman devam ediyorsa zaten devam eder. Devam etmemiş, niyet etmemişse daha zamanı geçer. Güneş açılırsa veyahut da ay açılırsa. Feyuhrimu bi niyeti salatil kusufi. Feyuhrimu ihram tekbiri alır, niyet getirir. Ne ile? Bi niyeti salatil kusufi. Kusuf yani ay tutulması veyahut da güneşse güneş tutulması niyetini diyecek. Niye? Çünkü dedi ki sünnetler bir gaye, bir amaç içindir. Her bir sünnetin o zaman hangi sünnet olduğunu belirtmesi lazım. Ay tutulması ise ay diyecek. Güneşse güneş, bayramsa Ramazan bayramıysa Ramazan, kurban ise kurban, bu ismini söylemesi lazım o sünnetin. Ve yakra'ul Fatihate. Niyetini getirdikten sonra niyet ettim. Mesela diyelim güneş tutulmuşsa niyet ettim. E, güneş tutulması namazını, sünnet olan güneş tutulması namazını kılmaya. E, Yakra'ul Fatihate. Sonra Fatiha suresini okur. E, ve yerka'u, sonra da rükûa gider. Demek ki niyet getirdikten sonra Fatiha'yı okur. Ondan sonra Zemi suresini okur. Sonra rükûa gider. Thümme yerfa'u. Sonra tekrar kalkar. Thümme yakra'ul Fatiha. Secdeye gitmeden yine Fatiha suresini okumaya başlar. Yine ellerini bağlar Fatiha suresini ve e, Zammi sureyi. Thümme yerka'u. Sonra bir daha rükûa gider. Daha da secdeye gitmemiş. İki tane rükû yaptı bu defa. Secdeye gitmeden. Thümme ya'tadilu. Sonra tekrar Semi Allahu limen hamide dedi. Kalktı. Ondan sonra thümme yescudu. Ondan sonra secdeye gider. İki tane demek ki rükû yapacak. İki kere Fatiha okuyacak bir rekatta. İki kere Zamm-ı Sure okuyacak. Sonra secdeye gidecek. Fehâzihi rek'atun. Bu daha bir rekattır. Thümme yusalli thaniyeten. Sonra ikinci rekat için aynısını yapar. Kezalike aynı bunda olduğu gibi. Önce Fatiha'yı okur, sonra Zamm-ı Sure'yi okur, sonra rükûa gider, tekrar kalkar, yine Fatiha, Zamm-ı Sure, bir daha rükûa, bir daha kalkar, yine Fatiha, yine Zamm-ı Sure, ondan sonra secdeye gider. Etti iki rekat. İki rekattır. Ve la yecuzu ziyadetu rükû'in. Bu rükû'unu artırması caiz değildir. Ethalisi üçüncü rükû. Niçin? Litemadil kusufi. Yani o ay veyahut da güneş açılsın diye o uzadıkça, açılmadıkça rükûnu uzatsın. Ne zaman güneş açıldıysa değil. İşler açılsın, işler açılmasın. Güneş olsun, ay olsun, rükûnu, son rükû uzatmaz yani. Ve la naksuhu lil Lil incilai fil esah. Esah görüşe göre de başladı rükû, son rükûunda nasıl olsa güneş açıldı ben hızlı kılayım değil. Önceki rükû nasıl kılmışsa açılsa da aynı kılacak, açılmasa da o namazına dalacak. Bizim meselemiz güneşin açmak veyahut da açmamak değildir. O vakitte bir namaz vardır. O namazı biz kılıyoruz. Güneş niçin açılır veyahut da güne, ay niçin açılır açılmaz bizim elimizde değil.
Inke va mi niyet xo ard.
Vel ekmelu, ekmel. En mükemmeli en yakra'a fil kıyamil evveli. Birinci kıyamda en mükemmeli şunu okumaktır. Ba'de Fatihati. Fatiha suresini okuduktan sonra El-Bakara. Bakara suresini okuması. Fatiha'yı bitirdi, Bakara suresini hepsini biliyorsa hepsini okuması en mükemmelidir. Ve fi thani, ikincide ise kemi'etey ayet minha. Mesela iki yüz ayet kadar okumaktır Kur'an'dan. Ve fi thalithi, üçüncüde ise mi'etin ve hamsine, yüz elli ayet kadar okumaktır. Ve rabi'u mi'eti takriben. E, dördüncüde ise yaklaşık olarak yüz ayeti okumak. Ve yusabbihu fir rükû'i. Rükûda iken tesbih getirir. E, tes, e, rükû'il evveli. Birincide kadre mi'etin e, minel bakareti. Bakara suresinden yüz ayet kadar o, o, onun misli kadar Subhanallah diye tes, e, tesbih getirir. Ve fi thani, ikincide ise ikinci rükûda themanine, seksen ayet kadar Subhanallah diye uzatacak. Sanki seksen ayet okuyor kadar. Ve thalisi, üçüncüde ise seb'ine, yetmiş ayet okur kadar tesbih edecek. Ve rabi' dördüncü rükûda ise hamsine, elli. Bu yetmiş, bu da yavaş yavaş düştü elli. elli ayet okur kadar takriben yaklaşıktır ama. Ve la yutavvilu secedati fil esah. Esah görüşe göre demişler ki secdeyi bu kadar yapmaz. Rükû'u uzatır. Dört tane rükû'unu. Fatihasından sonra Bakara suresini okur. E, bu kadar uzatması e, faziletlidir. Ama secdeyi uzatmaz demişler. Kultu, İmam Nebevi diyor, ben diyorum ki es-sahihu, sahih olan tatviluha. Onu da uzatmaktır. Thebete fi sahihayn. Bunda da sahihayn dediği İmam Buhari ve İmam Müslim'in sahihlerinde böyle geçmiş. Nasıl rükû'u ne kadar uzatmışsa onu da. Ve nassa fil Buveyti, Buveyti'de de bunu delil olarak getirmiş. Ennehu yutavviluha, o secdesini de uzatacak. Nahve rükû'i, rükû kadar. Ellezî kablaha, kendisinden önceki gibi. Diyelim ki birinci rükûda ne kadar uzatması iki yüz ayet ise onun secdesini de ona göre. yüz elliye düştüyse secdesini de yüz elliye, yüze düştüyse, yetmişe düştüyse, elliye düştüyse o şekilde secdeyi de ona göre yapacak demiş. Ee, Ve, ve nesefil buati dedik. Vallahu alem. Allah daha iyi bilir. Ve tusennu cemaaten. Bunu cemaatla kılmak sünnettir. Ve yeşheru bi kıraati kusufin kusufil kameri. Ay tutulmasında bu, bu şeyleri Fatiha suresini ve Zemi sureleri açıktan okur. Leş şemsi, ama güneş tutulmasında açıktan okumaz, sessiz okur. Thumma yahtubul imamu, sonra imam kalkar bir hutbe okur. Hutbeteyni, iki tane hutbe şeklinde. Bi erkanihima, o erkanları da fil cum'ati. Cum'anın şartları neyse aynı o şartlara göre o da e, iki tane hutbe okur. Ve yahussu ala tevbeti. Bir de insanları tövbe etmeye çağırır. Güneş tutulmasında, ay tutulmasında tövbenizi yapın. Vel hayri, bir de hayır işlemeye, güzel ameller işlemeye teşvik eder. O hutbede konu o olacak. Ve men edrekel imame, kim imama yetişirse fi ruku'in evveliha. Ee, ilk rükûa eğer yetişirse edreke rek'ate, o zaman bir rekata yetişmiş olur. Ev fi thani, ya da ikinci rekata diyelim yetişirse rükûunda, ev kıyamin veyahut da kıyama, kıyam-ı thani, ikinci kıyamda e, fela, o zaman o rekata yetişmemiş olur. O rekat kaçmış olur filasar. Ve tefutu salatu şemsi, güneş namazı düşer. Ne zaman? Bil incilai. Güneş açıldıktan sonra artık kılamazsınız. Güneş açı, tutulmaya başladığı andan itibaren hemen abdest alıp namaz kılarsan o sevabı alırsın. Güneş açıldıktan sonra artık kılsan olmaz. Ve bi gurubiha kasifeten. Bir de o güneşin batması ile ne ile? Yani kapalı bir şekilde batmasıyla. O da artık ne olur? E, biter. Vel kameri bil incilai. Bir de yani o ayın açılmasıyla artık vakit çıkar. Ay diyelim tutulmuştu ama açıldı, artık vakit geçer. Ve tulu'u şemsi, bir de güneşin doğmasıyla lel fecri fil cedid. O fecrin doğmasıyla değil, güneşin doğmasıyladır. Ve la bi gurubihi hasifen. Bir de hasif bir şekilde batması da o şekilde değil. O güneşin açık bir şekilde batması. Velev iştema'a kusufun ve cum'atun. Şayet diyor e, ay veyahut da güneş tutulmasıyla cuma aynı saate denk gelirse. Ev fardun ahar veyahut da başka bir farz kılarken güneş tutuldu. E, o zaman ne yapacağız? Hangisini önce kılacağız? Kuddimel fardu. Önce farzı kılacağız. Diyelim öğle namazı ezan okundu, güneş tutuldu. O zaman önce öğle namazını kılacağız, sonra güneş. Veyahut da cuma günüdür, cuma ezanı okundu, önce cumayı kılacağız, sonra güneş tutulma namazını. Ama diyor in khife fevtuhuva. Bu eğer namaz geçer korkusu olursa, ama namaz geçmez Vakit daha geniş ise önce ay tutulması veyahut da güneş tutulması namazını kılarız, sonra o farzı veyahut da cumayı. Ve illa eğer bu, bu yoksa fel azharu takdimul kusufi. Önce güneş tutulmasını ve ay tutulmasını. Niye? Çünkü açılırsa vakit geçiyor. Daha o, o namazdan mahrum kalır. Onun vakti sadece o andır. Ama öğle namazı vakti daha geçmiyor. Onu kılsın. Ne olur ne olmaz. Bir bakarsın güneş açıldı. Artık o namazdan mahrum kalır. Veyahut da ay tutuldu. Açıldığı gibi daha kılamaz. O zaman önce onları kılar eğer namazı geçirme korkusu yoksa. ثُمَّ يَخْطُبُ لِلْجُمْعَةِ. Sonra e, imam bu defa cuma için hutbe okur. Mutaarriden lil kusufi. Ama konusu nedir? Yine şeyle ilgilidir. Ay tutulması, güneş tutulması ve onun üzerine. Niçin? Çünkü e, bir tane hutbe yeterlidir. Her iki farza bir tane hutbe yeterli diyor. Thumma yusallil cum'ate. Ondan sonra da gelir cumasını kılar. O, sonra da şeyini kılar. Kusufu ve o da önce kusufu kılar, güneş tutulmaz, sonra namazını kılar. Ama hutbe ikisi aynı dakikada olduğu için bir tane, iki tane hutbe her ikisine de yeterlidir. Hem cuma hutbesine bir kere hutbe okuyup bir daha gidip e, ay tutulması için daha hutbe okunmaz. Velev iştema'a idun. Şayet bayram namazı ev kusufun, tam bayram namazına duracaklar, ay güneş tutulması oldu. Ve cenazetun veyahut da ay tutulması veyahut da güneş tutulması oldu, bir de cenaze vardır. Cenaze namazı mı önce kılınır, ay tutulmasıdır. Kuddimetil cenazetu diyor. Cenaze önce kılınır. Sonra e, o e, ay tutulması ve şey güneş tutulması namazı kılınır. Bu da o ölen insanı bir an önce toprağa, kabre götürmek için. Ama vakit geçecekse yine önce ay tutulmasını, sonra güneş tutulması, sonra onları kılar.